Merhaba güzel insan, merhaba güzel kardeşim. Almanca A2 mektup mail video serimizde yepyeni bir mektupla karşındayım. Almanca A2 Schreiben sınavında en çok çıkan temalardan birisi nedir? Einladung. Şimdi bu mektup üzerine hem bu nasıl yazılır bunu öğreneceğiz, hem de Einladung'un tüm mektup tarzlarında kullanabileceğimiz kalıp cümleleri burada göreceğiz, öğreneceğiz. Bu mektupta öğrendiğin cümleleri birçok farklı mektup türünde de hemen tak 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 kullanabilirsin. Ne zaman ama küçük bir hatırlatmadan sonra hep ne diyoruz? Daha fazla video gelsin, daha fazla içerik gelsin, daha fazla mektup, mail, konu anlatımı gelsin istiyorsan öncelikle bir, ne yapacaksın? YouTube kanalımıza abone olacaksın. 2, hemen videoyu durdurup beğeneceksin. Ve 3, ne yapacaksın? Hemen videonun altında yorum kısmına bir yorum bırakacaksın. Bir nokta, bir emoji, bir teşekkür, bir Allah razı olsun veya videomuzun içeriği hakkındaki düşüncelerin, önerilerin, tavsiyelerin olabilir diyor ve mektup konumuza başlıyoruz. Konumuz neymiş? Hemen okuyoruz. Ne diyor burada? Ihr Chef, bizim şefimiz Herr Müller. Müller diye bir şefimiz varmış. Tamam, güzel. Hat bald Geburtstag. Yakında doğum günüymüş. Er hat Ihnen eine Einladung zu seiner Feier geschickt. O bize bir tane doğum günü kutlaması için davet göndermiş. Schreiben Sie Herr Müller eine E-Mail. Biz de şefe bir mail, mektup yazacağız. Peki bunu yazarken nelere dikkat edeceğiz? 1. Bedanken Sie sich und sagen Sie, dass Sie kommen. Öncelikle teşekkür edeceksin ve geleceğini söyleyeceksin. 1. 2. Informieren Sie, dass Sie jemanden mitbringen. Ve bilgi alacaksın. Ne hakkında bilgi isteyeceksin? Birisini getirip getiremeyeceğin hakkında bilgi isteyeceksin. Ve 3. Fragen Sie nach dem Weg. Ve evin yolunu, partinin nerede olacağına dair adres bilgisini isteyeceksin. Yani sana diyor ki bana bir mektup, mail yaz ama içeriğinde bu 3 maddede mutlaka ama mutlaka bulunsun. Sorun değil. Bakalım nasıl yazabiliriz? Hemen öğrenelim. Öncelikle bu mektubu resmi mektup olarak mı yazacağız yoksa informal mektup olarak mı? Bu kim? Ihr Chef, benim şefim iş yerinden Herr Müller. Eğer burada şef, müdür gibi kişilere mektup yazıyorsak dikkat, bu resmi mektuptur. Ve bu erkek olduğu için ben başlangıcımı nasıl yazacağım? Sehr geehrter. Şöyle yazalım.
Sehr geehrter Herr Müller. Süper. Girişimizi yaptık. Virgülümüzü koyduk. Bundan sonraki kısımda şu üç noktadan yola çıkarak mektubu yazmam gerekiyor. Birincisi neydi? Önce bir teşekkür edeceğim ve geleceğimi kendisine ileteceğim. Şimdi bu kalıba dikkat et. Tüm Einladung mektuplarında bu kalıbı kullanabilirsin. Hemen veriyorum sana örneğini. Önce bir teşekkür edelim ve diyelim ki vielen Dank. Teşekkürler. Peki ben ne için teşekkür ediyorum? Für die Einladung. Davet için. Für die Einladung. Şöyle yazdık. Neye davet etti bizi? Tabii ki doğum günü kutlamasına. Zu ihrer Geburtstagsfeier. Hemen şöyle yazalım. Süper. Ne oldu? Teşekkürümü ettim. Teşekkürümü ettikten sonra birinci noktayı tamamladım. İkinci nokta neydi? Sagen Sie, dass Sie kommen. Geleceğinize haber verin. Buna da bak çok güzel bir cümle öğreteceğim sana şimdi. Ich freue mich. Ich freue mich. Sabırsızlıkla bekliyorum. Hem de sehr. Çok. Neyi peki? Bir dass cümlesi ekleyelim buraya. Ve diyelim ki doğum gününde yanınızda olmayı. Dass Sie mich dabei haben. Öyle. Möchte. Süper oldu. Vielen Dank für die Einladung zu Ihrer Geburtstagsfeier. Doğum günü partinizin daveti için teşekkür ediyorum. Ich freue mich sehr. Sabırsızlıkla çok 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 bekliyorum. Dass Sie mich dabei haben möchten. O günde yanınızda olmayı sabırsızlıkla bekliyorum. Yani katılacağım. O zaman ben birinci maddeyi ne yaptım? Yazdım. Madde 2. Informieren Sie, dass Sie jemanden mitbringen. Bilgi ver. Kiminle gideceksen bu konu hakkında bilgi ver. Biz de kız arkadaşımızla, erkek arkadaşımızla veya normal arkadaşlar birisiyle gideceğiz. Bununla ilgili bilgi verelim ve diyelim ki Ich komme Geliyorum. Gerne. Kimle gidelim? Ben kız arkadaşımla gideyim. Siz oraya erkek arkadaş da yazabilirsiniz. Mit meiner Freundin. Şimdi bu mektubu yazarken sınavda erkek kız arkadaş falan önemli değil. Sonuçta adamlar sizin gerçekten kız arkadaşla mı, gerçekten erkek arkadaşla mı gideceğinize bakmıyorlar. Dolayısıyla bu kalıbı olduğu gibi yazabilirsin ve devamında da diyelim ki olur mu? Ben kız arkadaşımla severek geleceğim. Peki olur mu? Olur muyu nasıl sorarız? Deriz ki ist das in Ordnung? In Ordnung. Hop, süper. Yani ne dedim? Ben kız arkadaşımla geleceğim. Olur mu? Bir sıkıntı olur mu? O zaman ben madde 2'yi de tamamladım. Madde 3. Fragen Sie nach dem Weg. Ve yolu sor, adresi sor. Şimdi benim bunu sormam gerekiyor. Bunun için de Almanca'da A2 ile beraber A2'de, B1'de, B2'de çok kullandığımız bir soru kalıbı vardı. Onu yazalım. Können Sie diye başlayalım. Bu kalıba dikkat. Können Sie mir bitte, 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 onu da yazdık. Den Weg zu Ihrer Wohnung schicken. Ne dedik? Können Sie mir bitte, lütfen bana den Weg zu Ihrer Wohnung, evinizin adresini schicken, gönderebilir misiniz? O zaman üçüncü maddeyi de ne oldu? Tamamladım. Ne olacak? Resmi mektup. Resmi mektubun sonuna bitiş noktasında ne yazıyorduk? Mit freundlichen Grüßen, onu da yazalım. Mit freundlichen Grüßen yazdık. Peki resmi mektupta biz alta sadece adımızı mı yazıyorduk yoksa ad soyad beraber mi yazıyorduk? Hatırla. Ad soyad beraber yazıyoruz. Buraya da yazalım.
Muammer Kara. Sonra ne yapıyorduk? Bir de imza. İmzayı sakın sakın unutmuyorsun güzel kardeşim. İmzamızı da atıyoruz ve bitiriyoruz. Peki bu mektup bizim için yeterli mi? Şimdi biz bakalım bu mektup bizim için yeterli mi değil mi? Öncelikle ne yapacağız? Sınavı değerlendirirken baktıkları birinci nokta, mektubun konusunu sınava giren kişi iyi anlamış mı? Şefimizin doğum günü var. Bize daveti yolladı. Biz teşekkür edeceğiz. Geleceğimizi söyleyeceğiz. Ve birisiyle geleceksek onun hakkında bilgi vereceğiz ve adresi soracağız. Baktığımız zaman içeriğine bunu tamamladık mı? Tamamladık. Öncelikle bakalım. Herr Müller bir erkek. Bir erkek olduğu için sehr geehrter Herr Müller. Doğru yaptım mı? Yaptım. Süper. Virgülü koydum mu? Koydum. 10 numara. Sona geldim. Resmi mektup olduğu için mit freundlichen Grüßen yazdım. Tamam. Adımı soyadımı yazdım. Tamam. İmzamı attım. Tamam. O zaman şekil anlamında güzel. Gayet güzel. İçeriye geçelim. Bakalım şu 3 maddeyi de ben mektubun mailin içine yerleştirmiş miyim? 1. Vielen Dank. Bu arada buradaki V harfi küçük. Burada biraz büyük gibi görünüyor ama dikkat, küçük. Mektuba başlarken ilk harf her zaman küçük yazılır. Her zaman buna çok dikkat et. Dolayısıyla bunu ben küçük yazdım. Buradan da bir puan aldım. Vielen Dank für die Einladung zu Ihrer Geburtstagsfeier. Diyoruz ki doğum günü kutlamasına olan davetin için çok teşekkürler. Doğum günü daveti için bu teşekkürü kullanabilirsin. Düğün daveti için bu teşekkürü kullanabilirsin. Bir komşun yeni eve taşınmıştır. Treffen Party yani tanışma partisi veriyordur. Seni davet etmiştir. Onun için bunu kullanabilirsin. Birisi seni mangal partisine davet etmiştir. Onun için de bu kalıbı kullanabilirsin. Yani şu cümle kalıbını hemen hemen 4-5 farklı mektupta olduğu gibi kullanabilirsin. Teşekkürümü ettim. O zaman şu kısım bitti. Bir de ne vardı? Geleceksin, bunun haberini ver. Bak çok güzel bir kalıp. Ich freue mich sehr. Sabırsızlanıyorum. Çok çok mutluyum. Dass Sie mich dabei haben möchten. Doğum gününde yanında olacağım için, beni görmek istediğin için sabırsızlanıyorum. Bu ne demektir? Geliyorum demektir. O zaman ikinci kısmı da ne oldu? Tamamladım. Birinci hop süper. Informieren Sie, birisiyle gideceksen onun hakkında bilgi ver karşı tarafa. Ich komme gerne mit meiner Freundin. Diyorum ki ben kız arkadaşımla geliyorum. Ist das in Ordnung? Tamam mı? Bir sorun olur mu? O zaman ben ikinci kısmı da tamamladım. Bunu da gönderdik. Fragen Sie nach dem Weg. Ve diyorum ki yol adresini sor, iste.
Können Sie mir bitte, eğer Almanca'da A2'de, B1'de, B2'de bir soru soracaksan bu soru cümlesine können Sie mir bitte kalıbıyla başlaman çok önemli, çok kullanılır. Den Weg zu Ihrer Wohnung schicken. Evinin adresini bana gönderebilir misin? O zaman bu da benim için ne oldu? Bitti. Süper. Bu da gitti. Bu da gitti. O zaman ben mektubun içeriğini kullanmışım. Başka neye bakıyorlar? Bak bir. Şu kalıp bir Almanca A2 kalıbı. Bunu kullandım A2'ye ait. Devamında ich freue mich dedim ve daha sonra dass cümlesi kullandım. Dass cümlesi A2 gramer konusu. Dass cümlesini kullanırken dabei haben gibi Almanca A2'de öğrendiğim, yardımcı fiil A2'de öğrendiğim cümle yapısını kullandım ve yardımcı fiili de cümlenin sonuna attım. Al sana A2 gramer konusunu doğru bir şekilde kullandım. Devamında ich komme gerne mit meiner Freundin dedim. Tamam. Können Sie mir bitte derken şu kalıp da bir A2 kalıbıdır. Ben bunu da A2'de öğrendim ve mektupta kullandım. O zaman ne var burada? Hem cümle yapıları olarak, hem gramer olarak, hem içerik olarak bir A2 mektubu diyebiliriz. Dolayısıyla ben buna yıldızı koyar ve 10 üzerinden 10 puanlık bir mektup derim güzel kardeşim. Hem içerik olarak, hem gramer olarak, hem şekil olarak tam böyle tam puan alabileceğimiz bir mektup. Peki ben şimdi sana soruyorum, sen olsan bu mektubu nasıl yazardın? Sen olsan şefe yazacağımız mektupta benim yaptığım gibi resmi mektup mu yazardın? Sehr geehrte diye başlayıp devam mı ederdin? Hocam bu zaten benim şefim, dolayısıyla tanıdığız. Formal resmi mektuba gerek yok. İnformal bir mektup yazarım mı derdin? Dikkat, Almanca'da şef, müdür fark etmez, komşu fark etmez, resmi mektup yazacaksın. Devamında içeriği nasıl yerleştirirdin? Lütfen ama lütfen videonun altındaki yorum kısmına yaz. Peki başka ne yap? Şunu yap. Burada bir ara ver. Öncelikle YouTube kanalımıza abone olmadıysan tak abone ol. Devamında videoyu beğenmediysen tak beğen. Ve bana destek olmak amacıyla daha fazla video gelsin, daha fazla içerik gelsin istiyorsan hemen videonun altındaki yorum kısmına tık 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 bir yorum bırak. Bir nokta, bir emoji, bir teşekkür, bir Allah razı olsun fark etmez. Desteğiniz için yorumlarınız, beğenileriniz, abonelikleriniz çok önemli. Ve mektubun içeriği hakkında bir sorun varsa, aklına takılan bir nokta varsa mutlaka videonun altındaki yorum kısmına yaz güzel kardeşim. Şimdilik bu videoyu burada ben bitiriyorum. Ama çok güzel bir A2 gramer konusu videosu gelecek şimdi. Ben o videoyu çekmeye geçiyorum. Sen bu mektubu izledikten sonra, dinledikten sonra o videoya gel, bekliyorum.